Yeniden bir 28 Şubat ortamı mı yaratılmak isteniyor Tuğrul Selmanoğlu?
Şimdi
Atatürk'ü üzerinden büstlere saldırılar birdenbire arttı. Ne oluyor?
ya bu andımız meselesiyle başladı.
Bir şey mi planlanıyor?
Aslında burada planlı bir şekilde MHP ile AK Parti'nin arasını açma meselesi var. Çünkü Atatürk konusunda MHP'li taban çok hassas veya MHP'li tabanın büyük kesimi çok hassas. AK Partili kesim daha relax düşünüyor bu konuda, daha esnek düşünüyor. Bunun üzerinden bu iki tabanın arasını açmaya çalıştılar. Bunda kısmen de başarılı oldular neticede.
Hı hı.
Biliyorsunuz yeniden şimdi bu ittifak görüşmeleri tekrar yapılıyor falan. Aslında çok açıktı ittifakın olacağı, seçimlere ittifak halinde girileceği ne kesin gözüyle bakılıyordu. Sonra bu Edirne'deki olay, oradaki bir bayanın tutuklanması, Atatürk ilah değildir dediği için.
Evet.
Bence tamamen gerekçesiz. Orada bayanın ifade ettiği hiçbir şeyde Atatürk'e bir hakaret yok. İlah değil diyor.
Şimdi birazdan orada da tabii Atatürk ilah değildir diyor. Sonra sosyal medyadan hashtagler açılıyor. İlah değildir ve ilahtır diye.
Hashtag. Evet.
Ama tek bir merkezden geliyor. Neresi? Florida.
Tabii.
Aynen.
Tesadüf mü?
Ya şimdi şu da var. Sonrasında bir kadın çıktı keserle baltayla girişti falan.
Evet.
Yani böyle meczup bir şey.
Ben şeyi söyleyeyim mi? Şimdi hani derler ya,
Yani
Verin arkadaşlar destek olarak.
sütten ağzı yanan yoğurda üfleyerek, ya yoğurdu üfleyerek yer diye.
Hı hı.
Biz bir 28 Şubat süreci yaşadık bu ülkede. Ki ve ben o dönemde İmam Hatip'te okuyan ve üniversiteye girmeye çalışan, hani bütün böyle tabiri caizse tankların üzerinden geçtiği bir kardeşinizim. Evet. O süreci lime lime yaşayan. Çünkü tam o dönemde İmam Hatip Lisesi'nden mezun olmuştum ve ben üniversiteye girmek istiyordum. Onlar da engelleniyordum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Atatürk'le alakalı tam seçim sürecine yakın öyle güzel biliyorlar ki bizim kılcal damarlarımızı. Kaşımayı o kadar güzel biliyorlar ki. Bak ben kendimden örnek vereyim. Ve yani bu konudaki düşüncemi de dile getirmek istiyorum. Ben 29 Ekim tarihinde bir post paylaştım sosyal medyadan. Dedim ki Cumhuriyet'in kuruluşu esnasında verilen milli mücadelede hayatlarını feda eden tüm şehitlerimizi ve bedel ödeyen milletimizi şükranla, yani rahmetle, şükranla anıyorum, yad ediyorum diye bir şey paylaştım. Birileri bana küfretmeye başladı. İşte sen niye Mustafa Kemal Atatürk'ten bir şey demiyorsun, siz böylesiniz, siz şöylesiniz falan filan. Ya arkadaş ben böyle dedim, onu da sen söyle. Ben senin isteğin doğrultusunda bir şey paylaşmak zorunda değilim dedim ama sesimi çıkarmadım. Ardından 10 Kasım geldi. 10 Kasım'da ben tuttum Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü bir Müslüman olarak, bir Türk evladı olarak ve bu coğrafyada yaşayan bir Müslüman Türk evladı olarak bir post paylaştım.
Evet.
Dedim ki Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz diye. Yine bu sefer diğer taraf başladı. Yani böyle iki uç bir nokta var. Diğer taraf başladı. Bu sefer ne diyor sana? İşte sen işte onu nasıl yazarsın? Sen Müslüman değilsin. Biz de seni adam sanır. Ya arkadaş Mustafa Kemal Atatürk'ten beslenen iki kesim var Türker Bey. Ve şu anda onlar devredeler. İki kesim, iki uç nokta. Birisi yani Mustafa Kemal Atatürk'e saldırarak, hakaretler ederek beslenen bir nokta var. Bir de Mustafa Kemal üzerinden kendine zemin hazırlayan, bir makam bulan bir kesim daha var. Ya isteyen Mustafa Kemal'i sever, isteyen sevmez.
Ya çok boş bir tartışma.
Bu aynen öyle ama aynen.
Bu Mustafa Kemal tartışması. Geçen Almanya'da bir programdan çıkıyorum. Bir tane genç, Haber 7'deki köşemde de yazdım bunu. Bir genç geldi, dedi ki abi ben seni çok seviyorum. MHP tabanından. Fikirlerini de çok beğeniyorum ama bir konuda rahatsızım dedi. O rahatsızım dediği anda ben anladım zaten konunun Atatürk'e geleceğini. Hayırdır dedim. Dedi ki abi neden Atatürk'e dedi hakaret ediyorsun? Açtım telefonumun tuş kilidini. Dedim ki gir bütün sosyal medya hesaplarıma. Hiçbir yerde tek bir nokta bulamazsın Atatürk'e hakaret ettiğim veya bir köşe yazımda veya bir televizyon programında. Asla. Baktı etti falan. Dedi ki ama dedi sevmediğini belli ediyorsun. Dedim ki ya bak şimdi.
Ya hisleri,
Şimdi bak.
Nasıl olur yani?
insanlar hisleri nasıl yorumlayabilirler?
Şimdi bak.
Yani bir şeyi sevmek veya sevmemek.
Dedim ki bak sen dedim nerede doğdun dedim çocuğa.
Çok saçma.
Almanya'da. Liseye kadar Almanya'da mı okula gittin? Evet. Almanya Cumhuriyeti'ni, Almanya Federal Cumhuriyeti'ni kim kurdu dedim.
24'e hazırlayın arkadaşlar.
Çocuk şöyle bir durdu düşündü. 2-3 saniye sonra Konrad Adenauer dedi. 3 saniye düşündü. Konrad Adenauer dedi. Peki dedim. Konrad Adenauer ne zaman doğmuştur? Annesi kimdir? Babası kimdir? Nerede ölmüştür? Mezarı nerede? Bu sorulardan birini cevaplarsan dedim yani istediğini yapacağım.
İstediğini yapacağım. Hiçbiri yok.
Hiçbirini bilmiyor.
Aynen.
Yandan bir böyle işlek bir yerdeyiz. Yandan bir Alman çift geçiyor. Karı koca. Döndüm dedim ki bir şey sorabilir miyim? Adres soracağım zannetti. Buyur dedi. Dedim Konrad Adenauer'ı seviyor musunuz? Kadın böyle baktı. Adam tam bir şey diyecekken kadın çekiştirdi. Herhalde şizofren falan, boş ver bunu <laughs> gibisinden. Abi bu bir tek bizde var. Bu ölü kültür var ya. Yani korkunç bir şey. Neden biliyor musunuz? Atatürk'ü Cumhuriyet Halk Partisi Allah yerine koymaya çalışmış.